Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte başka bir oyun oynuyoruz. <laughs> Mobil oyunlar serimize hoş geldiniz. Başladım oyuna, gidiyor. Şiveli konuştuğuma bakmayın ya. <laughs> Takmayın siz kafaya. Şu an level 8'deyim. <clears throat> Amanın, hayır, gidiyorum ya, gidiyorum. Ya. <laughs> Evde arkadaşlar devam ediyor. Konuşamadım ya. Neyse. Mercileyelim şunu da. Basalım be mübarek. Hey. Uçuyorum. <laughs> İş çok kötü yere gitti. Böyle bir şey deneyeceğim, bakalım olacak mı? Sen de şuraya gel. <laughs> Bakalım. Hoppa. <laughs> Ataya gitti, ataya. Ataya gittik, ataya. Hayır be. Ne oluyor? Hadi basıyor. Basıyor. Gidiyorum ya. Sıkıntı yok, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyor, gidiyor. Gidiyor. Yavaş yavaş. Hayır, hayır, hayır. Yuvarlama lütfen, lütfen. Şu bölümü kazanmam gerekiyor. Lütfen sadece yuvarlanma. Ama dinleyen mi var? <laughs> Sakalımız yok ki sözümüz dinlensin. Yeniden başlatacağım ya. Ne yapayım, şu TNT'yi alayım mı? Heh. İyi, iyi bence. Evet, gencolar gidiyoruz. Gidiyor. <clears throat> Evet gençler, basıyorum. Basıyorum. Gaza istediğim gibi basıyorum. Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Bas, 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 bas. Hadi. Hadi. Çıkmıyor. Patlayacak birazdan TNT. Tek tek teker. Oha, gidiyorum, gidiyorum. Ama çok kısa sürdü. Ah be. <laughs> Neyse. Sıkıntımız yok. Evet gençler, devam ediyoruz. <sighs> Balgamım vardı. Evet, hadi gidiyoruz. Gidiyor. Gidiyor. <clears throat> Gencolar, gencolay. Hadi bas. Bas, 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 bas. Bas, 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 bas. Olmuyor mu ya?
Evet. Çok güzel. Level 9'a geçiyorum. Böyle bir şey deniyorum. Bakalım ne olacak mı? Onu bile bilmiyorum. <laughs> Bas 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 bas. <laughs> Olmadı. <coughs> Hastayım biraz. Üf, mercileme stilime bak. Şunu şuraya. Süper. Süper bir şey yaptım ben. Üf be. Hadi gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum. Çok iyi. Hayır. Hadi bebeğim. Geçeriz. Geçeriz. Yaparız. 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 Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yapacağım ben bunu. Sıkıntı yok. Basıyoruz. Neyse, geri geri girek. Hızlanınca yapar. Haydi be mübarek. Basıyorum. Geçiyor muyum yoksa? Geçemiyorum. <laughs> Mercileyelim. Oo, çok iyi teker. Çok iyi tekerimiz çıktı ortaya. Tekerlek alalım. Takalım. Çok iyi. Ey. Koşuyoruz. Basıyor. <laughs> Evet. Hayır. Olmuyor. Yapamıyorum. Neden? Haydi haydi haydi. Pati pati parti parti pati pati. La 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 la. Hehehe. Basıyor muyum? Geçiyor muyum yoksa? Haydi haydi be mübarek. Şansım gülsün hele. Hadi hadi. Hadi be gülüm. Başarabilirim. Başarabiliriz genco. Başarabiliriz. Neyse, bir o teker önemsizdi zaten. Sıkıntı yok. <clears throat> Gidiyor. <laughs> Ama nereye gidiyor onu bilmiyorum. Heh. Geçtik. Level 10'a mı geçiyorum yoksa? Yes sir. Level 10. Level 10'a geçiyormuşum. Konuşamadım.
Bas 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 bas. Haydi be mübarek. Çok iyiyim. Hayır. Hayır. Hiçbir şeye benzemedi. Gidemedik bir yere. Gidemedik. Gide hem de medik var. Gidemedik. Uf, benim merçleme stilime bak. Merçlemek derken yani birleştirme. Şekilden şekile şekil veriyorum arabaya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Haydi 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 haydi. Basıyoruz burada değil mi? Evet basıyormuşum ama ben basmadım gaza ya. Tamam anladım. Üçüncüde gaza basıyoruz. Değil mi? Gidiyor. La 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 la. <laughs> Tam gaza verdim. Tam gaz verdim. Yoley. Çok iyi oldu. Çok iyi. <clears throat> Arkadaşlar benim biraz tuvaletim geliyor ya. Durdurmam gerekiyor. Durdur. Evet arkadaşlar yine geldim ben. Merak etmeyin. Pervane daha. Birleştir. Aa şurada da pervane varmış. Yap. Heh. Aklıma nereden geliyor bu ya? <laughs> Sıkıntı yok. Basıyoruz. Arkaya teker de yedek olsun. Ya da olmazsın olmazsın. Gerçi zaten bir anlamı kalmadı ki. <laughs> Bas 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 bas. Bas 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 bas. Haydi. Gidiyorum. Video yalnız kesin 19 dakika 37 saniye olacak ama neyse. Yeah baby. Beep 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 beep. Gene hiçbir şeye benzemedi yaptığım ya. <laughs> Yes baby, basıyoruz. Oo, gidiyor mu? Gidiyor mu? Gitmiyor. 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 Yok. Gideceği yok. <laughs> <coughs> Haydi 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 haydi. Böyle bir şey deniyorum ya. Olacak mı? Bence süper olacak ama emme ben bilmiyorum ne olacak. Ama olsun, altın bilezik. Nereye koyacağım ya ben bunu? Koydum. Hiçbir işe yaramadı Genco. <laughs> Gider miyim? Basıyoruz. Bu da üstüme geldi ya. Aha, aha gidiyorum. Uçacağım mı? Uçar mıyım? Uçar mıyım? Uçmam. Uçamam. Böyle bir lüksüm de yok zaten. Tekerlek söyledim. Niye bakayım Merç? Çok iyiyim ya ben. Oo, sıradaki lastik açıldı. Ay ay. Haydi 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 gidiyoruz. Kutuları geçtik. Hadi uçar mıyım? Uçmadım. Neden? Cesur yürek. Hadi. Basıyorum. Ama kesin uçacağım ya ben birazdan. Uçarım. Ben uçarım kesin ya. Hadi arabam. Arabacık. Bıcı bıcık. <laughs> Oha, uçuyorum. Uçuyorum. Bunu beklemiyordum. Sürpriz son. Şok şok şok.
Derdim götür diye. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi şunda haklı.
Çok sürpriz oldu be.
Gerçekten birkaç kere ben de denk geldim. Olmayacak bir ürünü daha güvenmişlik yönlendiklerini
Kuzu şiş geldi yanımıza. Ne yapak biz bu kuzuya ya? Kuzu şiş. Kuzu şiş yapalım mı? Kuzu şiş yapalım mı? Kuzu şiş. Hı?
Evet.
Haydi. Aha bak oldu. Takıldık. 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 Çık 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 çık. Yeniden deneyeceğiz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sakin.
Gidiyoruz. Hı, iyi ya. Bu sefer takılmadık. Bu sefer şivesiz konuşmaya çalışacağım. Ay yine şiveli konuştum. Sıkıntı yok. Yes sir, hallederiz. Sesim değişti bir anda değil mi? <laughs> Ama değişmedi.
Evet.
Değişti değişti. Haydi mübarek. Basıyoruz mu? Ama kesin deminki uçma seferim mucizeydi. Haydi. Bir daha uçabilir miyim onu bilmiyorum. Hayır. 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 Haydi be mübarekim ya.
Şimdi şöyle, gece gündüz dediği biz projeyi
Sen şuraya kuzu şiş.
gece gündüz yani geç saatlere kadar çalışmak zorunda kalıyoruz, şey yapıyoruz.
Çok iyiyim be.
Mesela her
Sıkıntı yok. O önden gidebilir. Feda etti kendini bizim için mübarek.
bu şekilde maalesef
Hayır. Neden ölüyorum?
bitiyor ya. Bittikten sonra herkes günlüğe çıkıyor.
Onu hiç anlamıyorum. Start.
Pardon,
Haydi mübarek.
atıyorum mesela sana diyorum ki hadi şimdi gittiği zaman projenin
Var mı diyeyim yok mu diyeyim. Ne diyeceğimi bilmiyorum.
onun için çok iyi.
Ya oh.
Peki olur ki sen
Oh çok iyi. Çok iyi. Hadi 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 hadi.
bugün gelmedin. Ama sen bir şey olduğu zaman Coşkun'dan destek alabilirim.
<laughs> Çok saçma oldu be.
Anladın mı? Atıyorum Coşkun gelmediği zaman zaten sen biliyorsun. Ama gününüzde Coşkun giderseniz ben sana diyeceğim ki sen bugün gelme ya da mesela sen kullan.
Hoppa. Gidiyoruz mu hattalara?
2 gün o kullansın.
Hadi.
O şekilde sizin o günlerinizi bitirmeye çalışacağım.
Olmuyor be. Geri sayım başladı.
Diyelim ki çok fazla.
Start. Hadi.
O zaman zaten diyeceğim ki Selim Bey, zaten kurumlarda bir şey
Teker alacağım ben ilk önce. Şunu şuraya. Çok iyi be.
derken projeleri
Kafa zehir zehir. <laughs>
arkadaşlarım eğer
Evet süper. Ha uçuyoruz mu? Uçmuyoruz. <laughs> Uçmuyoruz. Ölüyoruz. <laughs>
oldu mu?
Haydi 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 haydi. Sonuna kadar kökle gazı.
İşte onu söyleyeceğim ama diyeceğim ki benim
Evet. Bana ne ya? Ben sonuna kadar basacağım gaza.
o kadar fazla.
Bana ne artık?
Daha hani durdum bir anda o anı geldiği an der ki Selim Bey şunu
Şarjıma bakayım 8. İyi iyi. Sıkıntımız yok. 11 miydi ya o yoksa?
onun hayır
Yanlış görmüş de olabilirim.
o hayır demeyeceği anlara getirdiğim an Ve her an hızlı hareket ettiğim an bitiyor.
Hop bir dop bir dop bir dop bir <laughs>
Ama tabii ki bu sürede onun şeyi nasıl diyeyim, hayal kırıklığına uğramaması gerekiyor. Ki yaptığı
Ey ya oh oh yeah. Sen şuraya be. Yok. Yes. Oldu mu? Yok, şunu şuraya, şunu da şuraya. Neden alamıyorum ya? He, alamıyormuşum o parayla. Keşke reklamlı alıverseydim.
Bir ikincisi de şöyle bir şey yaptım ben bugün. Selim Bey'le konuşurken <clears throat> Selim Bey'e dedim ki
Nereye koyacağım ben bunu?
yine birileri alınması gerekiyor.
Hiç anlamadım. Sıkıntı yok.
Alakalı gerekiyor ve senin de burada olman gerekiyor.
Uçar mıyım ya? Onu ben bilmiyorum da. Rata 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 rata.
Tabii birincisi Coşkun Bey'in yerine veya yanına bilmiyorum.
<laughs> Yok olduk.
Alınma ihtimali var ama bunu şu anda yapamıyoruz.
Ratatatata. Şu pervaneye koyamıyoruz mu ya?
Onun esnası geliyor ve onu zaten kendine yeterli
Koyamıyormuşuz. Tekerleği al. Koyamıyoruz.
Bu şeyi yapacağım.
Yok, tüpü bırak.
Ama benim kafamdaki düşünce Mehmet'in yerine gelmesi.
Roket. Oley! <laughs>
Yani Mehmet çünkü üreticilerle görüşen Mehmet'ti.
Haydi haydi haydi.
Bunu
Yalnız video 2 dakika 37 saniye sonra bitecek.
çünkü o da Selim'ci merak ediyor. Ona Selim
Hadi hadi gidiyoruz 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 gidiyoruz.
bakmam
Hayır.
O yüzden öyle bir sanki ben yıllardır yapıyordum.
<laughs> Ölmedik.
O tarafı hallederken ben diğer tarafı
Ölmedik.
İkimiz bir arada olduğumuzda
Hem medik var. <laughs>
sorunları daha çabuk çözüyorduk. Kubilay da işte yapan kişi.
Biliyorum espri kötüydük.
Anladın mı?
Ya ne oluyor bana? <laughs>
Bu şey konularda. Ben onu sende istiyorum.
Hayır hayır, uç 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 uç.
Bey'le konuştuğumda tamamen
<laughs> Az kalsın kazanıyordum.
Onu ve mesela ben dedim ki servisi dedim ki
Olamaz. <clears throat>
tek servis gönderemeyiz.
Evet.
Bunun için dedim servisle anlaşmamız gerekiyor.
Hadi. Uf.
Ve burada anlaştığımızda
Benim bir tane tüp, bir tane de roket. Çok iyi ya. Benim kafa zehir.
şey yapmamız gerekiyor.
<laughs>
Mesela ne yaptınız, ettiniz mi? Ne oldu?
Hadi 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 hadi. Çabuk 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 çabuk.
Şey ne zaman gideceksiniz?
Hayır hayır hayır.
Müşterimiz ne kadar bekliyor?
Yuvarlana yuvarlana giderim galiba.
Falan filan gibilerinden sen koordine edeceksin.
Gidemiyorum.
Servis raporu yapılması gerekiyorsa servis raporu doldurdunuz mu?
<laughs>
Fotoğrafını Atar mısınız?
Bir tane tüp bir roket. Basar mıyız? Hayır. Hayır. Olmaz.
Aynen.
Olmaz. Olmadı bu şimdi. Yakışmadı ama.
Sıcak baktı. Süper olur dedi.
Hiç yakışmadı.
Yani bu taşeron firma
1 dakika 37 saniye sonra video bitecek.
biz daha önce böyle LCD yapıyorduk. LCD böyle yerde çalışıyorduk ve Mehmet o parça mı lazım?
Şarjım bitiyor. Ne yapayım? <clears throat>
Ben şey getireyim, işte şey yapayım. Şimdi ben ona göre seni yönlendiriyorum.
Evet. Bas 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 bas.
Teknik bölümü bilmediğim için benim söylediğim ya işte şöyle problem var, bu çok uzun sürüyor falan dediği zaman ben bilmediğimden aa öyleymiş diyorum.
Hadi hadi hadi. Olmuyor. Neden?
Anladın mı?
Video 27 dakika sonra bitecek.
Kandırılıyorum yani.
Aa, pardon, 27 saniye sonra bitecek.
Çok. Çünkü onu öğrenene kadar aa aslında bu değilmiş diyene kadar zaten benim şey gidiyor.
Arkadaşlar çıkış yapmam gerekiyor.
Hayatımdaki müşterinin zaman gidiyor. Ama teknik şeyi bilen biri olduğunda yani teknik servisi hiç
Üzgünüm. Videoyu bitirmem gerekiyor. Şarjım bitiyor. Videomu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.